Hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Gaziantep'imizin meşhur tavuklu firik pilavı ile geldim. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Evet, öncelikle yemeği yapmaya tavukları haşlamakla başlıyorum. Bunun için uygun bir tencerenin içerisine 1,5 kilo tavuğu ekledim ve üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve daha sonra tam üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Tencerenin kapağını kapatıp orta ateşte haşlamaya bırakıyorum. Evet, yaklaşık 40 dakika orta ateşte haşladığım tavukları öncelikle pişip pişmediğini kontrol ediyorum ve daha sonra ocaktan alıyorum. Pilavı yapacağım tencerenin içerisine haşladığım tavuğun suyundan 6 su bardağı ekledim ve 2 su bardağı da normal su ekledim. Su kaynamaya başladıktan sonra yıkayıp süzdüğüm 2 su bardağı firigi ekliyorum. Firigin ardından aynı şekilde yıkayıp süzdüğüm 1 su bardağı bulgur ekliyorum. Firik pilavı yaparken bir püf noktadan mutlaka yarım ölçü bulgur eklememiz gerekiyor. Ben 2 su bardağı firiye 1 su bardağı bulgur ekledim. Daha sonra içerisine daha önceden haşladığım 1 su bardağı nohutu ekledim ve şöyle biraz karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıyorum. Pilav tamamen suyunu çektikten sonra şöyle biraz karıştırıp tekrar kapağını kapatıyorum ve ocaktan alıyorum, demlemeye bırakıyorum. Pilav demlenirken ben de bu arada tavuk etleri için sos hazırlıyorum. Gerçekten bu sos tavuk etimize inanılmaz bir lezzet veriyor. Tabii ki de isterseniz sade bir şekilde de tüketebilirsiniz. Erittiğim 1 yemek kaşığı tereyağının içerisine 1 çay kaşığı karabiber ve 1 tatlı kaşığı pul biber ekledim. Ve şöyle bir iki döndürdükten sonra didiklediğim tavuk etlerini ekliyorum.
Ben tavuk etlerini haşlarken tuz eklediğim için ne pilava ne de tavuk etlerini kavururken tuz eklemedim. Eğer sizler tuzsuz haşlayacaksanız bu esnada biraz tuz ekleyebilirsiniz. Yaklaşık 1 dakika kadar kavurduktan sonra ocaktan alıyorum. Pilavın yağı için bir sos tavasının içerisine yaklaşık yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekleyip zeytinyağını ısıttıktan sonra pilavın üzerine ekleyeceğim. Ben pilavın içerisine zeytinyağı kullandım ama tabii ki de arzu ederseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Pilavın yağını eklemeden önce bir çay kaşığı karabiber ekledim ve daha sonra ısıttığım zeytinyağını o karabiberin üzerinden gezdiriyorum. Gerçekten bu şekilde pilavımız daha lezzetli oluyor ve bir de karabiber firik pilavına çok yakışıyor. Evet, yağını da döktükten sonra şöyle her tarafına gelmesi için biraz karıştırıyorum. Sizin de gördüğünüz gibi pilavımız nefis gözüküyor. Siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Evet, firik pilavını servis edeceğim tabağın içerisine aldım ve kavurduğum tavuk etlerini üzerine ekliyorum. Evet, bilmeyenler için söylüyorum. Firik buğdayın tam olmamış halini ateşle kavrulup yapılan bir ürün. Ve gerçekten çok lezzetli bir ürün. Şimdiye kadar firik pilavı tüketmediyseniz bu tarifi mutlaka bir kere bile olsa denemenizi tavsiye ederim. Evet, firik pilavın yanına çoban salatası, turşu, ayran gerçekten muhteşem oluyor. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.